Herkese yeniden merhabalar. Bugün Kamp Karavan olarak Gitfest'teyiz ve yanımızda Suphi Bey var. Ninkasi Buzdolabı'nın genel müdürü kendisi. Bugün e, karavan soğutma sistemleri hakkında önemli bir konuyu aydınlatacağız. Karavanlarda soğutma sistemleri nasıl olacak? Bunun hakkında kendisiyle görüşeceğiz. Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle bir sorumuz var ilk öncelikle size.
Hı hı.
E, karavanları buzdolabı seçerken on iki volt mu, yirmi dört volt mu, iki yüz yirmi volt mu? Hangisi doğru?
Ee, karavanlar şimdi normalde doğada da kullanıldığı için sabit kampta kullanıldığı zaman iki yüz yirmi volt kullanılabilir ama doğada da kullanılacağı için normalde güneş paneliyle soğutabilir olması gerekiyor. Güneş paneliyle de soğutabilmesi için az enerji tüketmesi çok önemli. Onun için doğada da kullanılabilmesi için e, güneş paneliyle çalışabilmeli. Güneş paneliyle de çalışabilmesi için düşük akım çekmeli. Düşük akım çekmesini sağlayabilmek için de iki yüz yirmi volt kompresörlü değil, on iki veya yirmi dört volt kompresörlü olması gerekir. on iki veya yirmi dört volt kompresörler iki yüz yirmi volt kompresöre göre daha az elektrik çekiyorlar. Bunun ana sebebi iki yüz yirmi volt kompresörlü buzdolaplarında asenkron motor kullanılıyor. Asenkron motor kullanıldığı için de o normal ilk kalkışta nominal değerinin on katı gibi yüksek akım çekiyor. Bu yüksek akımı karşılayabilmek için de yüksek güçlü bir invertör kullanmak gerekiyor. Ee, karavanda yüksek güçlü invertör kullandığınız zaman invertörün kendisinin harcadığı, tükettiği güç normal buzdolabının tükettiği güçten daha fazla güç tüketiyor boştayken. Dolayısıyla bir buzdolabı yerine sanki iki buzdolabı, hatta iki buçuk buzdolabı çalışıyormuş gibi daha çok enerjiye ihtiyaç duyuluyor. Bu nedenle iki yüz yirmi volt buzdolabı invertörle kullanmak yerine doğrudan on iki voltta çalışan buzdolabı seçilmeli. Çünkü on iki yirmi dört voltta çalışan buzdolabının, e, motoru doğru akım motoru olduğu için onda, e, demaraj akımı, yani yüksek akım çekme diye bir şey olmadığı için normal nominal akımını çekiyor. Yani çok daha az akım çekiyor. E, normal bir buzdolabı, yani on iki voltta çalışan bir buzdolabı altı amper, beş amper civarında akım çekiyor ama iki yüz yirmi voltluk bir buzdolabını on iki volt üzerinden beslemeye çalışırsanız en az bin wattlık bir invertör kullanmak gerekiyor. bin wattlık bir invertör de yaklaşık olarak seksen amper gibi bir şey çekiyor. Yani normal dolabın çektiğin çok daha üstünde bir akım çekiyor. O yüzden kesinlikle iki yüz yirmi volt buzdolabı karavanda kesinlikle kullanılmamalı.
iki yüz yirmi volt kesinlikle kullanılmamalı.
Yok, kullanılmamalı.
on iki ile yirmi dördü tercih etmeliler.
Ee, on iki veya yirmi dört volt. Aha.
Bunu vurgulayalım çünkü çok tartışılan bir konu.
Hı hı.
O zaman bir şey daha aydınlatalım, bu şekilde yardımcı olalım. Dönüşümlü buzdolapları hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Nedir sizce, kullanılmalı mı, öneriyor musunuz?
Şimdi, şimdi dönüşümlü buzdolabında da piyasada yanlış bir uygulama var. Normalde evlerimiz için yapılan buzdolapları R altı yüz gazıyla üretiliyor. Karavandaki buzdolaplarının kompresörleri de on iki veya yirmi dört voltta çalışan kompresörler genellikle R yüz otuz dört A gazıyla çalışıyor. R yüz otuz dört A gazıyla R altı yüz gazı birbiriyle uyumsuz olduğundan dönüşüm dolabında zamanla bu dönüşüm işleminden dolayı sorunlar oluşabiliyor. İki çeşit sorun oluşuyor. Bu sorunların bir tanesi Dönüşüm dolabı R altı yüz, yani dönüştürdüğü dolap orijinalde R altı yüz gazına göre tasarlandığı için onun çalışma basıncı daha düşük. Aynı ürüne yüz otuz dört A gazlı bir kompresör taktığınız zaman e, kompresörün randımanı düşük oluyor. Yani enerji verimliliği düşük oluyor. Normalde e, diyelim ki doksan watt soğutması gerekirken doksan wattlık bir soğutma sağlayamıyor da yetmiş watt, altmış wattlık bir soğutma sağlayabiliyor. Bu da daha az soğutmasına neden oluyor. İkincisi de gazlar birbiriyle uyumsuz olduğundan dolayı zamanla sistemin içinde çamurlaşma oluşuyor. Bu çamur en dar olan yerde, yani kılcalda tıkanıklığa yol açıyor. Bu tıkanıklık ilk başta az bir tıkanıklık olup akışı engelliyor. Yani soğutucunun randımanını bozuyor. Ama daha sonradan da tam tıkanıklığa dönüşüp tamamen fonksiyonunu kaybetmesine sebep oluyor. O yüzden de dönüşüm dolabı kesinlikle kullanılmamalı. Orijinal üretilmiş buzdolapları kullanılmalı. Yani R altı yüz gazıyla çalışan orijinal buzdolaplarına on iki yirmi dört voltluk yüz otuz dört A kompresörlü buzdolabı kullanılmamalı.
Yani hem verimsiz hem uzun ömürlü değil.
Evet, hem verimsiz hem de uzun ömürlü değil.
Peki ortalama ne kadar dayanıyor böyle dönüşümlü bir buzdolabı alsak?
O kullanıcıya göre, bir de kullanıcının dönüşümüne göre biraz değişiyor. Yani biraz el maharetine bağlı olarak. Çünkü dönüşümcü eğer sistemi düzgün temizlemişse, yani diğer yağı tamamen arındırmışsa o zaman çok uzun dayanabilir. Sadece randımanı düşük olur. Ama eğer düzgün temizleyememişse, ki birçok soğutma sisteminin boru akışı içindeki yağlar düzgün temizlenemeyeceğinden dolayı, yani fiziksel olarak temizlemek mümkün olmadığından dolayı hem randımanı bozuk oluyor hem de kısa sürede bozulmasına sebep oluyor. Bu karavanın kullanımına bağlı aslında. Yani buzdolabı kullanımına bağlı olarak, yani kimisi diyelim ki on beş saatte, yirmi saatte, kırk saatte, kimisi birkaç yüz saatte, kimisi de birkaç yılda bozuluyor. Ama sonuç olarak e, verimli bir sistem olmadığı için eninde sonunda bozuluyor. Yani ne zaman yolda bırakacağı çok belli olmayan e, hatalı bir sistem olmuş oluyor.
O zaman bu durumda dönüşümlü bir buzdolabı demek teknik serviste sürekli beraber yaşamak demek yani.
Tabii tabii teknik serviste tekrar e, sürekli buluşması demek.
Peki, e, o zaman yavaştan son kez söyleyeceğimizi söyleyelim.
Hı.
on iki yirmi dört volt buzdolapları her zaman karavanlar için daha iyi olduğunu söylüyor Suphi Bey. Şu konuya da güzel bir aydınlık getirdik. E, dönüşümlü buzdolapları karavanlarda çok fazla tercih edilmemesi gerekiyor. Az önce bu sebepleri işledik. E, biz bu konuyu aydınlattık. Umarım sizler için de yararlı bilgiler olmuştur. Teşekkür ediyoruz Suphi Bey'e.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.